Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den hepinize enişten sevgiler, saygılar, selamlar gönderiyorum. Hemen konu başlığımızı belirtelim arkadaşlar. Sohbete girelim. Birincisi ana madde arkadaşlar. Her zaman bunu her yerde söylüyoruz. Galatasaray'la uğraşanlar rezil oluyorlar. Bu bir. Galatasaray'la uğraşanlar madara oluyorlar. Galatasaray'la uğraşanlar etek giyiyor, tanga giyiyor, bikini giyiyor arkadaşlar. Hani sizlerin ifadesiyle Galatasaray'la uğraşanların çocuğu da olmuyor. Böyle de güzel bir espri yapılıyordu. Arkadaşlar dedik ya, Galatasaray'la uğraşanlar rezil oluyor. TFF, yani şurada da gördüğünüz üzere Türkiye Futbol Federasyonu 2022-2023 futbol sezonunu tescil etti. Peki ne oldu tescil edince? Ağlak Ahmet ve tayfası da madara oldu arkadaşlar. Golü yediler, yan bastılar. Ne diyordu Ağlak Ahmet? Ben bu ligi tescil ettirmem diyordu. Gerçi Ağlak Ahmet o kadar çok şeyler söylüyordu ki Ağlak Ahmet şampiyonluk turu atacağını da söylüyordu arkadaşlar. Yalan mı? Bakın başlığa. Beşiktaş şampiyonluğu kutlayacakmış. Tabii ki Galatasaray'ın şampiyonluğunu kutlamayacaktı. Efendim malum Gaziantep ve Hatay'dan 6 puan istiyordu. O 6 puanı alınca ya da Galatasaray'dan 6 puanı sildirince kendi takımının öne geçeceğini, şampiyon olacağını düşünüyordu bu emmim. Ağlak Ahmet emmim. Ama Ağlak Ahmet emmimin dediği gibi olmadı bu işler. Şampiyon kutlaması yapacak diye şampiyonluk kutlaması yapacak. Beşiktaş şampiyonluğu kutlayacak diye bir başlık var burada. TFF'nin Gaziantep ve Hatayspor ile ilgili kararına tepki gösteren Kartal yeni kararlar aldı. Şampiyonluğu kutlayacak. Anam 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 anam. Peki niye kutlamadın şampiyonluğu? Ne diyor? Ligin tescil edilmemesi için resmi başvuru da yapacaklarmış. Bakın burada da öyle diyor. Ligin tescil edilmemesi için de diyor resmi başvuru yapacak. Sezon sonu şampiyonluk kutlaması organize edecek. Ve burada işte anlatıyor. Hatay, Matay, Lagaluga, bütün bunların hepsini bu Ağlak Ahmet taraftarlarına böyle sürekli pompaladı. Ey Ağlak Ahmet!
O deprem felaketinin yaşadığı sırada herkes bir şeylerle uğraşırken, deprem bölgesine yardımlar peşinde koşarken, tırlar dolusu yardımlar giderken Ağlak Ahmet abim ve ekibi ne peşinde koşuyordu? Avanta puan peşinde. Antep ligden çekildi. Hatay ligden çekildi. Ben Hatay'a yenildim. Antep'le berabere kaldım. Puan isterim de puan, puan isterim de puan. Galatasaray yendi, Fenerbahçe yendi. Ben yenemedim. Estekti, köstekti. Neyse buradan dediler ki yallah dediler ya. Yallah kardeşim. Gaziantep, Hatay ligden çekilmedi. Bunlar bir doğal afet sonucu mecburen federasyon tarafından faaliyetleri durdurulduğu için artık kalan maçları oynamayacaklar dedi federasyon. Bunu anlamadılar. Çünkü federasyon bu tür felaketlerde nasıl bir uygulama yapmışsa geriye dönüldüğünde 30-40 yıl içerisinde onu yapmış. Ama yok, bunlar uyanık. Bunlar her şeye maydanoz oluyorlar. Ota mota maydanoz oluyorlar. Avanta puan istiyorlar. Olmadı. Buradan golü yediler. Tutturdular. Buradan darbeyi yiyince, golü yiyince biz playoff istiyoruz. Lan ne playoff'u? Ligler devam ediyor. Nereden çıktı playoff? Yok, biz playoff istiyoruz. Playoff ne demek? Ne anlama geliyor? Galatasaray'ın puanları silinecek. Bilmem ne yapacak. Galatasaray'ın bilmem kaç puan gerisinde olan bu Ağlak Ahmet'in takımı gelecek Galatasaray'la eşit şartlarda tekrar maç oynayacak. Niye öyle bir şey? Neden? Ha buna o Fenerbahçe'nin dahi büyük Ulu Jesus'u da destek verdi. O da dedi ligin sportif gerçekliği yok dedi. Ne bileyim işte bu ligde maçlar sahada kazanılmıyor, masa başında kazanılıyor falan dedi. Ama gerçek sağduyu sahibi kesin. Hastir lan dediler. Yürü bas git dediler. O playoff'ta olmadı. Her ne kadar Tokatçı ve tayfası playoff istediyse de bu da olmadı. Buradan da golü yediler. Peki ağlama bitti mi? Bitmedi. Bu sefer efendim biz ligi tescil ettirmiyoruz. Ligi tescil ettirmeyeceğiz. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Galatasaray Başkanı dedi ki lan Ağlak Ahmet kes sesini dedim. Al sana 6 puan da vereyim. Üstüne Sivas'ı da koyayım dedim. Yine benden geridesin dedi kardeşim. Galatasaray'ın sezonu 10 puan gerisinde bitirmişsin. 10 puan bak 5, 5 daha 10 puan. Ligi Galatasaray'ın 10 puan gerisinde bitirmiş olan jimnastik kulübü ve onun başkanı Ağlak Ahmet puan istiyor. Biz şampiyon olacağız. Nasıl şampiyon olacaksın abi? Bana bir söyle. Anlat, anlatabilir misin? Anlatamazsın. Sonra tutturdu. Ben ligi tescil ettirmem. Onu yaparım, bunu yaparım. Sen kimsin?
Ben Ağlak Ahmet'im. Tamam anladık Ağlak Ahmet olduğunu da. Dedi ki biz UEFA'ya gideceğiz. Lan ne yapacaksın UEFA'da? UEFA bu işlere karışır mı? Yok dedi gideceğim. Gitti UEFA'ya bir yazı yazmış. Sonra <laughs> özrü kabahatinden büyük. Soruyorlar ne oldu? Emmi yazdın mı yazıyı? Ya yazdım ama biz UEFA'ya derdimizi iyi anlatamamış. Bizi yanlış anlamışlar. Bir de bunların yalayıcıları, yıkayıcıları var. Yazar, yorumcu geçinen <laughs> dalyaraklar var. Onlar da işte bunlara gaz veriyor. Baba git ya, gittin mi şöyle olur, böyle olur, bilmem ne olur arkadaşlar. Sürekli sürekli buna gaz veriyorlar. Bunlar da abi bir şey var zannediyorlar ve bir şey koparırız. Hani bir avantaya, lavantaya alışmışlar ya. Ta Semra Özal sezonundan bu tarafa hep avanta lavantaya konmuşlar. En son bir golle averajla şampiyon oldukları zaman bir gol, bir gol. Abi orada şampiyon oldukları zaman da Hatay'a 7 atmışlar, Rize'ye 6 atmışlar. Alanya Spor'u kendi tesislerinde ağırlayıp sabah 3 vurup göndermişler. Bilmem ne yapmışlar. Taca çıkan toplar gol verilmiş. O olmuş, bu olmuş. Ondan sonra ağlıyorlar. Offside'ımsı, penaltımsı, şampiyonumsu. Adama şeyiyle gülüyor millet. Anladınız siz neyle güldüğünü. Normal yolla gülmüyor. İnsanlar biliyorsunuz normal yollarla gülüyor ama bunlara anormal yollarla gülüyorlar. <clears throat> Uzatmayalım. Sonuç. Sonuç darbe üstüne darbe, madara olma üstüne madara olma. Ve abi geliyoruz buraya. Burada ne diyor şimdi? Burada diyor ki 2022-2023 Spor Toto, Süper Lig, Spor Toto 1. Lig ve Ziraat Türkiye Kupası tescil edildi. Tescil edildi. Peki ne diyordu şey? Ettirmem. Ettirmem. Kimsin sen ettirmiyorsun? Ben Ağlak Ahmet'im. Lan Ağlak Ahmet. Lig tescil edildi. Git şimdi federasyona. Ha. Ben bu federasyonu seçtirmem diyormuş. Şimdi bu ligi tescil ettirmem ettirmem dedi. Golü de şap diye yedi. Şapa da oturdu mu? Oturdu. Şimdi tutturmuş ben bu federasyonu seçtirmem. Ulan federasyon başkanı çoktan seçilmiş. Adam tek tabanca girecek seçimlere. Herkes prosedürü yerine getirecek. Yani adam Mehmet Büyükekşi yine federasyon başkanı olarak yoluna devam ediyor. Ben seçtirmem. Ben oy vermem. Kimsin sen abi? Jimnastik kulübü. Ne yapmışlar? Kendi eski yöneticilerinden birini çıkarmışlar. Murat Aksu denen tipi. Bizim adayımız Murat Aksu. Ne olacak? Murat Aksu seçim mi kazanacak? Eyvah eyvah. Bir saatliğine arkadaşlar gözünüzü kapayın. Murat Aksu'nun TFF başkanı olduğunu düşünün. Anam, anam, anam. Konuşturmayın beni. Anam babam derler adama. Konuşturmayın. Neyse.
Bunlar gidecekler Aksu Murat'a oy verecekler. Bakalım Aksu Murat kaç oy alacak? Bunu da göreceğiz. Aksu Murat'ın yerinde ben olsam la gidin derim ya. Gidin. He, ne başkanlık adayı bilmem ne. Dalga mı geçiyorsunuz? Derim. Yallah derim. Yallah derim. Ama o da diyor ki iki günlük dünya, gazeteler başkan adayı olarak beni yazarlar, çizerler diyor. Abi uzatmayalım. Sizin bu Ağlak Ahmet abiniz her yerden golü yedi. Tescil ettirmem dedi. İşte playoff isterim dedi. Puan isterim dedi. Dedi de dedi. Dedi de dedi. Dedikçe yedi, dedikçe yedi, yedikçe yedi. En son ligi tescil ettirmiyorum dedi. Peki lig tescil edildi mi arkadaşlar? Bakın başta. <clears throat> Ben suyumu içerken bir daha bakın arkadaşlar kırmızı yazıya. Ne diyor? Spor Toto Süper Lig, Spor Toto 1. Lig ve Ziraat Türkiye Kupası tescil edildi emmi. Ve devamında da bakın şurada da diyor ki, bakın şurada ne diyor abi? Görüyorsunuz şurayı. Aynen net bir şekilde şuradaki Galatasaray diyor lig şampiyonu. Fenerbahçe Türkiye Kupası şampiyonu. Hop ninnayı ninnayı. Cimbom aldı kupayı. Diğerini siz söyleyin abi. Diğerini siz söyleyin. Emmi ya, la delikanlı adam dediğini yapar. Delikanlı adam bir şey söylüyorsa abi, kabadayıysan, ona buna gider yapıyorsan, meydan okuyorsan abi dediğini yapacaksın. Bu ligi tescil ettirmem dedin mi? Dedin. Ettirmeyeceksin. UEFA'ya giderim dedin mi? Dedin. Gideceksin. Öyle yanlış cevap geldi, beni yanlış anladılar demeyeceksin. Ben playoff isterim dedin mi? Dedin. Yaptıracaksın playoff'u. Ben 6 puan Galatasaray'dan silinecek dedim. İstedim. İstedin mi? İstedin. Sildireceksin. Abi ona derler ki yiyemeyeceğiniz böreğin tabağına koydurma mesela derler adama. Hani yiyemeyeceğin böreği tabağa koydurma. Anladın mı? Ötesini siz daha iyi anlatırsınız. Kardeşim ona buna meydan okudun. Hepsinden golü yedin, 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 yedin. En son ligi tescil ettirmem dedin. Golün en kralını yedin. Hem de nasıl? Icardi'nin saplama golleri var ya. Icardi'nin saplama gollerinden birini şimdi TFF'den yedin emmi. TFF dedi ki hadi lan oradan dedi. Bırak zırlamayı ağlamayı, kes tıraşı, yürü ense tıraşını görelim dedi. Çat, ligi onayladı mı? Tescil etti mi? Nerede kaldı senin delikanlılığın? Şampiyonluk kutlaması yapacaktın, yapamadın. Bari üçüncülük kutlaması yap. Ligi üçüncü bitirdin. Bir de bunlara Galatasaray tarihi kıyak yaptı biliyor musunuz? Galatasaray gitti abi Fener'i üçledi. Çimleri yoldurdu Fener'e. Dedi ki ulan dedi bak dedi sana dedi yine kıyak yapıyorum dedi. Al dedi ligi ikinci bitir dedi.
Her türlü hakem dümenine, onuna, bununa, o Ümit Öztürk Konya maçında abi 2-0 öne geçtiler, bilmem ne geçtiler. Abi Beşiktaş'ta şeyden Konya'dan 3 yediler. Bir de utanmadan, sıkılmadan demezler mi? Hakem bizi Konya maçında doğradı. Lan ne doğradı? Neyini doğradı? Ne yaptı hakem? Hiç. 2-0 öndesin. Bir de rakibin Konyaspor'un eften püften osuruktan teyyare git selam söyle o yare misali oyuncusunu attı oyundan. Konya isyan etti sonra. Ulan dedi böyle hakemlik mi olur dedi. Ligin son maçında bile dedi tezgaha geldik dedi, taklaya geldik dedi falan. Buna rağmen abi ağlama sızlama devam ediyor. Hep ağlarlar, hep sızlarlar. Şimdi uzatmayalım. Lig tescil edildi mi? Bakın burada ne diyor abi? Çok net. TFF 2022-23 sezonu sonunda 23 sezonunda Spor Toto Süper Lig 1. Lig, Spor Toto Süper Lig, Spor Toto 1. Lig ve Ziraat Türkiye Kupası müsabaka sonuçlarının hakem raporlarındaki sonuçlara, bak hakem raporlarındaki sonuçlara, hey Ağlak Ahmet, hakem raporlarındaki sonuçlara ve bu sonuçlar esas alınarak düzenlenen puan cetveline göre futbol müsabaka talimatının 26. maddesi hükmü gereğince tesciline karar verilmiştir. Haşır! Vur yumruğu yere. Don! Ne oldu lan Ahmet? Ahmet'in kafasına vuruldu yumruk. Emmi, lig tescil edildi. Hadi göreyim boyunun ölçüsünü. Sallat lan şu federasyon başkanını. Seçtirme lan şu federasyon başkanını. Ayın 22'sinde 23'ünde Ankara'da kongre var. Benim bildiğim Ağlak Ahmet, delikanlı Ahmet emmim bu Mehmet Büyükekşi'yi seçtirmez. Kendi adamını seçtirir. Yaptır, yaptır. Hadi bakayım. Göreyim seni aslanım benim be. Kim tutar seni? Ama niye kuduruyorlar arkadaşlar? Niye kuduruyorlar? Kuduracaklar. Ha arkadaşlar burada bakın bir görüntü var. Bunu bir görün. Bunu görmeniz lazım arkadaşlar. Bakın kim geldi. Lan! Bu kim arkadaşlar biliyor musunuz? Bu bizim <laughs> aile ferdi diyelim. Kızımın abi Bob'u bu. Bob. Lan Bob. Bob abi şeyden aşağı oturmuyor. Koltuktan aşağı inmiyor. Diyor ki benim yerim bu koltuk diyor. Ben buradan aşağı inmem diyor. Ulan Bob helal olsun sana. Labrador Bob abi dediğini yaptırıyor abi. Helal olsun Bob. Birilerine örnek ol. Görüyorsunuz değil mi? Bob dediğini yaptırıyorsa, birileri yaptıramıyorsa <clears throat> bu da onların suçu diyelim ve geçelim abi şimdi biz.
Burada da abi Icardi ve Okan Buruk hocanın oğlu. Bir dünya yıldızı hocasının oğlunu böyle omuzlarda alıyor. Kutlama böyle yapılıyor. Alçak gönüllülük bu. Sıfır ego bu arkadaşlar. İşte bu çıldırtıyor. Birilerini çıldırtıyor. Güzellikleri görüyoruz. Burada işte bu tescil mescil var. Burada şöyle bu güzellikleri görünce kuduracaklar, çıldıracaklar. Yapacakları bir şey yok. Bakın işte güzellikler abi. Ey yavrum be, saplamacı be. Saplamacı saplıyor. Ama TFF de saplıyor abi. TFF de önüne gelene saplıyor. Bakın burada kim var? He, saplamacı Icardi var. Hocası var. Samimiyete bak. Güzelliğe bak arkadaşlar. Şampiyonluk böyle geldi. Böyle kudurdular. Galatasaray'ı playoff'la durdururuz. Yok tescil ettirmeyiz bilmem ne. Bunlar boşuna değil. Biraz önce kimi gördünüz abi? Okan Buruk'un oğlu Ali'yi Icardi'nin omuzlarında gördünüz. Burada kim var abi? Burada Okan Buruk. Kimin omuzlarında? Icardi'nin omuzlarında. Dedim ya, sıfır ego. Sıfır ego. İşte Galatasaray'ın başarısının altındaki gerçek bu. Sen 6 puanı sildirsen ne olur? Tescil ettirsen ne olur? Playoff olsa ne olur? Olmasa ne olur? Bir de neyle övünüyorlar biliyor musun? Biz Galatasaray'ı yendik. E yendin doğru. Yendin mi? Yoksa Galatasaray sana yenildi mi? Ya Galatasaray'ı yendik diye bunu nasıl içlerine sindiriyorlar da orada burada anlatıyorlar. Galatasaray seni yendi Ali Sami Yen'de, çimleri yoldurdu. 8 olmadı diye seviniyordunuz. Galatasaray kendi ki evet yendin, 3 puanı aldın. Ama nasıl aldın? Nasıl aldın abi? Sağ olsun Muslera ile Oliveira ayağındaki topu verdi, bir gol attın, maçı öyle kazandın. Gerisi var mı? Yok. Ama böyle sapladın mı abi? Bunun gibi saplayacaksın. Tamam. Sana saplamadı belki <laughs> Zaniolo ama arkadaki sapladı. O hep saplamacı zaten. İşi gücü bu. O saplıyor. Bunlar da şaşkın ördek misali yürüyüşleri bile değişiyor abi. Görüyorsunuz değil mi? Saplamacılar burada. Saplamacının mucitleri bunlar abi. Mucitleri. Bakın kupa, şampiyonluk. İşte bunları görünce bunlar da şaft kayıyor. Bunlarda kimya, denge kalmıyor. Bunlar saçmalıyorlar. Bunlar saçmalama mucitleri. Bunlar ağlama mucitleri arkadaşlar. Bunlar palavra sıkma mucitleri. Ulan bir adam dediğini yapar. Bak biraz önce gösterdim. Bizim Bob dedi ki ben dedi burada bu patron koltuğunda otururum arkadaşım diyor. Bakın arkadaşlar görün. Adam diyor ki ben diyor bu diyor patron koltuğunda otururum diyor bu Bob. Ama gel gör ki arkadaşlar Bob patron koltuğunda oturuyor, dediğini yaptırıyor. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Nerede bizim Bob? Heh, izliyoruz arkadaşlar. Bakın.
Bakın şundaki duruşa bakın arkadaşlar. Kararlılığa bakın. Bob diyor ki ben ne söylersem o olur kardeşim. Ben bu koltukta oturacağım dedi. Varsa yan bakan gelsin dedi. Var mı yan bakan? Bakın abi koltuktan geliyor. Baba burada oturuyor. Dediğini yaptırıyor. Helal olsun Bob sana ya. Vallahi adamın dibisin ha. Adamın dibisin. Her neyse. Şimdi devam edelim. Galatasaray ne demişti arkadaşlar? Mayıslar bizimdir demişti. Mayıslar kimin oldu? Dediğini yaptı mı Galatasaray? Yaptı. Herkes dediğini yapıyor mu? Yapıyor. Kardeşim daha geriye ne kaldı? Bakın işte Galatasaray bunları, bu delikanlıları, bu baba yiğitleri görünce birileri dağılıyor. Ne şaft kalıyor, ne denge kalıyor, ne kimya kalıyor. Kadıköy hatırasını yazdırırım dedi. Yazdırdılar mı? Yazdırdılar. Evet. Ne var geriye, ne kaldı? Şimdi diyeceksiniz ki baba niye oralara döndün? Abi niye oralara dönmeyelim ya? Niye ben saplamacıyı getirip göstermeyeyim? Her dakika saplamacıyla ilgili haber yapıyorlar. Yok gitti gidecek, yok en son Jesus Efendi Arabistan'a gidiyormuş da gideceği takıma Icardi'yi isterim demiş. Ben de size dedim ki kesinlikle Icardi Galatasaray'da kalmasın diye Megafon Ali demiştir ki baba Jesus bize bir halt yapamadın, bizi şampiyon yapamadın, gel bize bir kıyak yap, git Süsen'in Arap kulübü keseyi açsın, çuvalla parayı versin Icardi'ye de Icardi Galatasaray'da kalmasın demiştir. Hatta yarısını da ben karşılarım o mangırların diye de böyle bir önerisi olmuştur. O yüzden ilk şey tutturmuş Jesus Efendi, Icardi'yi isterim. Lan futbolcu mu yok piyasada? He? Icardi'yi istiyor. Galatasaray'a pandiz atacaklar aklı sıra. Hatta Kerem'i, Barış Alper'i falan da aldır ya. Hatta ben bir şey söyleyeyim mi? Bu Megafon Ali'nin aklı varsa söylesin Jesus abisine, Erden Timur'u da transfer etsinler. Bak oraya Erden Timur'u da transfer etsinler. Erden Timur onları herkesi alır. Ya abi gülüyoruz ya. Bitirim ikili ve Türkiye'nin büyüğü Galatasaray. İşte arkadaşlar işin özü sözü burada düğümleniyor. Zurnanın zart dediği yer burası. Galatasaray ne yapıyor abi? Böyle 4 yıldızı çakıyor. Şunun şurasında 5 yıldıza kalmış 2 şampiyonluk. Birileri de hala abidik gubidik numaralarla korsan. Maça çıkarken yıldızsız formayla çıkıyor. Seremoni yapıyor. Seremoniye yıldız takıyor buraya. Kimse görmez diyor. Baba diyor boş ver diyor, takalım diyor. Oradan da federasyon görmüş para cezası. Aslında kurallar uygulansa seremoniye de öyle çıkamazsın. Çünkü o seremoni, kupa töreni bilmem ne resmiyete giriyor. Orada da 5 yıldız. Öyle yok öyle şey. Kupayı hükmen Fener'i mağlup edip Başakşehir'e vermeleri lazım. Ama kim yapacak onu tabii? Seçimler meçimler var abi. Dolayısıyla kimse bir şey yapamıyor. Ya al külah ver takke.
Herkes dediğim gibi abidik gubidik peşinde. Kutla abi, kutla kutla. Sözünde dur emmi. Kutla şampiyonluğunu. Neyse arkadaşlar, bir hatırlatma yaparak noktayı koyalım. Bunlar alışmışlar dalga dümene. Her yerde korsanlık bunların işi gücü. Bunlarda abi her türlü numara var. Bakın işte görüyorsunuz, buraya bir bakın abi. Buraya bakın. Galatasaray'ın elinden şampiyonluğu nasıl aldılar? Kimlerle aldılar? MHK başkanına bakın ya. Siyah beyazlı kravatlı adam nerede? Şeyde. Jimnastik kulübünün kupa töreninde. Burada 7-0'lar görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? 7-0'lar, dalga dümenler, el öpmeler. Yani hangisini anlatayım size? Bakın el öpenler, Galatasaraylı futbolculara parmak sallayan hakemler. Ulan biz bunların hepsini gördük be. Hepsini gördük. Ondan sonra da biz mağduruz, biz şöyleyiz, biz böyleyiz. Ulan her türlü hikayenin dibine vurursunuz. Her türlü organize işleri yaparsınız. Her türlü abidik gubidik numarayı yaparsınız. Laleleri, şelaleleri getirirsiniz oraya, MHK'nin başına oturtursunuz. Tetikçi hakemlerle Galatasaray'ı doğrarsınız. VAR'a koyduğunuz bir takım amigolarla Galatasaray'ın yolunu kesmeye çalışırsınız. Playoff dersiniz, tescil ettirmeyiz dersiniz, avanta lavanta puan dersiniz, hakemler bizi kollamadı, Galatasaray'ı kolladı dersiniz yalandan dolandan yere, ama sonunda ağlayan da kaybeden de hep siz olursunuz. Seremonide MHK başkanı ile çak yapan bir kulüp başkanı, bunu Galatasaray başkanı yapsa hala konuşuyor olurlardı. UEFA'ya bunun için 50 defa yazı yazarlardı. Sonra da UEFA bizi yanlış anladı, yanlış cevap verdi derlerdi. Ya gül gül. İşte arkadaşlar sonuçta final. Final arkadaşlar. Bütün bunlara cevabımız budur. Ve ne diyoruz şimdi burada? Çok net bir şekilde diyor ki bu Gopil, hani Galatasaray'la uğraşanlar ne dedik arkadaşlar? Galatasaray'la uğraşanlar rezil oluyor dedik. TFF ligi tescil etti. Tescil ettirmem diyen ağlaklar da golü yediler mi 90'dan? Yediler. Playoff istediler, olmadı. Avanta lavanta puan istediler, olmadı. O olmadı, bu olmadı. Sonuçta hiçbir şey olmadı. Bizim Gopil de dedi ki alın lan size dedi. Alın dedi. İşte bunlara cevabı Gopil veriyor arkadaşlar. Hepinize enişten saygılar, selamlar gönderiyorum. Gopil'in cevabını lütfen arkadaşlar görün, paylaşın, abone olmayı, <laughs> beğenmeyi, paylaşım yapmayı lütfen unutmayın. Ağlak Ahmet'e, megafon bilmem kime, ona buna, ota mota, herkese abi, alayına, alayına, Galatasaray'ın etek giydirdiği, bikini tanga giydirdiği herkese, legalugacılara, bir umum, bir umum böyle gelmiş geçmiş tüm dalyaraklara Gopil'in cevabıdır. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın kardeşlerim.